Sonunda. Şu an Kosova Prizren'deyim. Otogara doğru gidiyorum. Buradan da Arnavutluk İşkodra'ya gideceğim. Kızlar orada. Reçelli bir şey aldım. Bir de kruvasan gibi bir şey. Abla beni bir dövmedi o kadar. Şimdi bank arıyorum ama bakın şu kadar güzel derenin kenarına bir tane bank yapmamışlar. Bu kenara oturmakta bir seçenek sanırım. Güzel. Kocaman, ben bunu yumrukla yaparım. Reçel. Yorum sevenler için güzel. Güzel yani, yenir. Yani reçelli ekmek gibi bir şey. Bu ikisi 1 dolar 60 sent. Bakın çok güzel manzara. Şimdi İşkodra'dayım. Eşyalarımı bırakmak için yurda gidiyorum. Ondan sonra bir dolanmaya çıkacağız bakalım.
Ben yürümeye çıkmadan önce ikindiyi kılmıştım bir camide ama Prizren'e göre kılmışım. Şimdi burada bir daha kılacağım. Burayla ilgili 3 tane gözlemim var. Burada bisiklet kullanımı oldukça yaygın. Zaten yol kenarında böyle şeyler var. 5 euroya falan günlük kiralayabiliyorsun. Bir de her yer <laughs> kertenkele. Ayağınıza atıyorsunuz böyle uçuşuyorlar. Bir de yaya yol verme konusunda aşırı iyiler yani. Hani böyle yolun kenarına geçersin. Acaba geçsem mi geçmesem mi diye böyle bir tereddüt edersin ya. Bütün arabalar duruyor. <laughs> Geçmek zorunda kalıyorsun biraz. Şimdi kızlar bir göle gitmişti. Onların gelmesini bekliyorum. Onların gelmesi yine bir iki saati bulur. Şimdi ben de bu arada bisiklet sürmeye karar verdim. Keşke ilk geldiğimde binseydim. Size geçtiğim yerleri gösterebilmeyi çok isterdim ama ne yazık ki. Burada akşam bir şey var herhalde. Hazırlık yapıyorlar. Buraları yürümeye üşenmiştim. Şimdi bisikletle geliyorum. Çok güzelmiş. Bu arada bisiklet Mersin'de belediyenin bisikletlerini kiralamaktan daha uyguna geldi yani. 3 euroya falan kiraladım. Bir günlük full. Ama çok güzel bir deneyim gerçekten. Çok sevdim. Şuraya bakın ne kadar güzel. Abi bisiklete binmeseydim buraları hiç görmeyecektim. Bayılmışım. Çok güzel. Eve bakın. Ne kadar güzel. Şimdi şurada her yerden gözüken haç işareti var. Onu göreceğiz bak. O da nerede diye merak ediyordum ama yürümeye üşenmiştim. Şimdi ona bakacağız. Böyle bir yere çıktık. Her yerden gözüküyor bu.
Bu cadde de herhalde bisiklet kiraladığım yere çıkıyor sanırım. Biraz şöyle gideyim, sonra oradan döneyim. Ama daha çekemem artık, yeter, caddeye çıkıyorum. Hoşçakalın. Video çekerken fark etmemişim ama bisiklet için ayrı bir yol yapmışlar zaten. Bu özellikle Konya'ya benziyor. Mesela buranın bayrağında da çift başlı kartal var. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin <laughs> amblemi de mesela çift başlı kartal. Bu Konya ile benzerlik. Hayatımda her noktadaki bu Konya benzerliği beni şaşırtıyor. Ya da ben mi uyduruyorum artık bilemiyorum tabii ki. Center diyor. Şuradan gidelim bakalım. Ya da gitmesem ya, burası çok ıssız. Vazgeçtim. Ben geri dön dön dön. En iyi yol bildiğin yol. Devam. İşkodra'da gün batımı. Biz şimdi kızlarla buluştuk. Helal bir pizzacı bulduk. Turkish pideymiş bu. Bunu yiyeceğim ben. Büşra da margarita yiyor. Geldi.
Evet diyelim. Ha, ben olunca artık bana arasından çıkmıyor.
Şekli
2,5 ne kadar yapıyor hemen bakıyorum.
75, 17,5 daha.
90 lira kız. Top gibi böyle.
İçinde ne vardı?
Kakule ile rezene var bence bunun içinde.
Ama güzel.
Hı hı. İlk yediğinizde biraz keskin geliyor. Ama daha sonra
Bir şey gibi, karabiber gibi demeyeyim. O tarz yani, baharatlı.
Ferahlatıyor.
Ama şekerli.
Şekerin tane tane olması da çok güzel bir lezzet katmış bence.
Bence de çok güzel, kıtır kıtır.
De Yugoslavya'nın devamı gördüğü için Kendini kutsal gördükleri için.
Şu anda Kotor'dayız, değil mi?
Evet, Kotor'dayız. Eski antik kente gidiyoruz. Bir tane Türklerin korkusundan öyle bir kale inşa ediyorlar ki içeride gündelik hayat çok devam ediyor. Hiçbir şekilde dışarıya bağlı kalmadan uzun yıllar boyunca kalenin içinde hayatlarını idame ettirebiliyorlarmış.
Şimdi de orayı gezmeye gidiyoruz.
Fotoğraf çekiyordu telefonla, telefonu alıp götürdüler dedi. Hızlı bir şekilde.
O kadar da değil de.
Maşallah güzel uyuyorum ama sen de ya şey gözümü kapatıyorum, yüreğim çok dağılmıyor da yine de dinleniyorsun. Dinleniyorsun.
Acaba?
Yes.
Efendim?
Kendileri yetiştiriyor.
Öyle mi? Aa, çok güzel.
We have got a... Ayakkabılarımız da çıksın gelin.
Ama bence güneş vursaydı.
Tatlı. Kız orada.
İstediğiniz kadar dağlara haç dikin, kafanızı kaldırdığınızda hilali göreceksiniz. Mostar'a geldik.
Sonunda.
Vallahi bu kadar zor bir yolculuk olamaz.
İnşallah atlayan birini görür.
Toplam 5 bin. Toplam. Sen toplu ver o zaman.
Полоски, блядь. Чтобы я убрал полоски.
Biraz bekleyebilir misiniz 5 dakika?
Beklerim.
Tamam.
Да, чтобы.
Ay.
Gerçekten feda olmuş bizim için. Gözleri açık gitmiş.
Kuzuyla
Tuz verir misin?
Şeker değil mi?
Ne alakaysa limonata. Boykot olmayan tek ürün.
Ecnebilerin olduğu sofrada tuzla başlıyorum. Hepsi.
O sırada benim rahatlık. Günahkarlık.